Ve an Selman, Selman-ı Farisi rivayet ediyor. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, la yeruddul kaza illa dua. Kaza çevrilmez ancak dua ile çevrilir. Nasıl? Allah senin için yazmış. Levh-i mahfuza yazmış. Bu adam falanca sene işte memleketinde şurada burada giderken bir trafik kazası geçirecek, araba takla atacak. Allah sizi muhafaza etsin. Bir adam yani yazmış. Tamam. Sonra sen de işte böyle beraat gecesinde veya böyle güzel gecelerde, cuma gecelerinde böyle dua yapılan yerlerde ne yapıyorsun? Allah'ım ne olur beni kazalardan, belalardan koru. Sana sığındım, rahmetine sığındım. Ya Rabbi sen muhafaza eyle diyorsun. Bir de gidiyorsun değil mi? Bir sadaka veriyorsun şöyle. Bakın şuna da özellikle size tavsiye ediyorum. Bir kötü rüya gördüğünüzde bir, kimseye anlatmayın. Kötü rüya gördüğünüzde. İki, euzu çekin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Besmele yok. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Solunuza doğru dönün diye üç defa tüflüyorsunuz. Hafiften böyle şeyler çıkıyor ağzından. Üç defa tüfleyin buyurdu Resulullah Efendimiz Hazretleri. Kötü rüya gördün. Böyle yaparsan o kötü rüya başına gelmez. İki, tekit olaraktan ne olur ne olmaz diye. Ya elli kuruş bile olsa, bir lira bile olsa gücün, ben şimdi kalkıp trilyonluk adama bir lira sadaka ver demem. Git şanına layık sadaka ver dersin ona. Ama adamın gücü yoktur. Senin yüz milyarından onun cebindeki bir ekmek parası bulunan bir lira. O bir lira belki o yüz milyondan yüz milyardan daha hayırlı olabilir Allah katında. Onu bilemeyiz. Yani herkes gücü miktarı bir de ne yapsın? Sadaka versin. Başıma gelmesin diye. Bazen Allah kullarını haberdar eder. Bazen ikaz eder. Sadaka belayı def eder. Dua kazayı değiştirir. Yani Allah böyle olacak demiş. O olacaksa onun adına ne diyoruz? Kaza diyoruz. Bir hastalık yazılmıştır sana. O hastalık geldi mi? Tamam. Kader kazaya dönüştü. Olay vuku buldu. Ama vuku bulmadan önce elini açıp Allah'a dua edersen, sadaka verirsen, hem dua hem sadaka. Bunlar belayı sana, bu adama yaklaşamaz, müsaade yok der, geri çevirir. Allah bu müjdeyi bizlere vermiş. İşte kardeşim, la yeruddul kaza, kaza dönmez illa illa dua, ancak dua ile döner.
Ve la yezidu fil umur, ömür uzamaz illel birru, ancak iyilikle, ancak ihsan ile, hayru hasenat ile ömrünü uzatırsın. Ya da Allah ömrüne bereket verir. Zamanına genişlik verir, bereket verir. Ömrünü öyle yaşarsın ki oh, hem dünyan rahat hem ahiretin rahat. Ahiretinden de kalmıyorsun, dünyadan da aç kalmıyorsun. Mevla bereket verir ömrüne. Aman kardeşlerim, işte bu çok mühim. Dua ve sadaka. Bela ve musibetin defi için. Ve an Abdullah radıyallahu anh, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Selullaha min fadlih. Allah'ın fazlından isteyin. Ya biz istemekten utanıyoruz. İstemeye tembellik yapıyoruz. Sizi tenzih ederim. Evet ama böyle insanlar var. Fe innallaha azze ve celle, çünkü Allah yuhibbu sever. Neyi sever Allah? En yüs'ele, istenmeyi. Allah kendisinden isteyeni sever. Kulumu görüyor musun? Bak benden istiyor. Al be, hadi al. Ve afdalul ibade, ibadetin en faziletlisi intizarul ferc. Evet, böyle sıkıntının, musibetin, evet hastalık vesaire, bunun kalkmasını beklemek, onun için Allah'a dua etmek. Dua yani. Duanın en faziletli, ibadetin en faziletlisi dua. Evet. Tirmizi rivayet etmiş bu hadisi şerifi değerli kardeşlerim.